Hadi bu 0 metrekarelik alanı dönüştürelim. Hasan büyükannesinden yüklü bir borç alarak bir ev satın aldı ve heyecanla yeni evine gitti. Ama kapıyı açtığında donup kaldı. Alan o kadar küçüktü ki içeri adım bile atamadı. Bu tezgahın altında kalmayacağına yemin etti ve burayı baştan yapmaya karar verdi. Önce galvanizli kare çeliklerden çerçeve yaptı ve bunları Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara monteledi ve çevre dostu ahşapla kapladı. Mekanı aydınlatmak için tavandan tabana devasa pencereler ekledi ve hatta burada güneşlenebilir. Rahat bir uyku için konforlu bir yatak yaptı. Pencerenin önündeki katlanabilir masada bütün işlerini halledebilir. Masanın yanında bir kitaplık bulunur. Başucuna bir niş açılarak komodin oluşturdu ve priz de ekledi. Yukarıya galvanizli kare çelikten asma kat oluşturdu. Köşeye rahatına baktığı bir tuvalet ve yıkanırken şarkı söyleyebildiği tepe başlıklı duş sistemi yaptı. Mini mutfak için bir tezgaha mutfak lavabosu yanına da indüksiyonlu ocak ekledi. Tezgahın altında çamaşır makinesi bulunur. Mutfak dolabında en sevdiği baharatlar bulunur ve burada en sevdiği yemekleri yapabilir. Burayı cam bölmeyle ayırdı ve merdiven ekledi. Komşusundan bir metrekare ödünç alıp içinde mevsimlik yorganları ve günlük kıyafetlerini sakladığı bir gardırop yaptı. Hasan'ın en çılgın tasarımları için bizi takip etmeyi unutmayın.